Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir fırsat var. Bedava yapabileceğimiz bir airdrop fırsatı. Coinbase, A on altı Z gibi birçok ventures buraya kırk milyon dolardan fazla yatırım yaptı. Bugün X M T P yani yeni merkeziyetsiz mesajlaşma platformunu deneyeceğiz. İleride dağıtacakları airdrop ihtimalini bu videoda değerlendirmiş olacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olduysanız hemen işlemleri yapmaya geçelim. Arkadaşlar, Crypto Rank verilerine baktığımız zaman X M T P projesi burada da görmüş olduğunuz gibi kırk milyon dolardan fazla yatırım almış. A on altı Z, Coinbase, Union Square, Sound Ventures gibi birçok kapitalleri burada görebiliriz. Burada seri A'da yirmi, seri B'de de yirmi olmak üzere kırk milyon dolardan fazla yatırımı topladı. Şimdi gelelim X M T P'nin sitesine ve buradaki fırsatı değerlendirelim. Öncelikle MetaMask cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. Connect butonuna tıkladığım zaman cüzdanıma bağlıyorum ve burada bana önerdiği network ağlarını aynı şekil seçiyorum ve Connect butona tıkladığım zaman bana MetaMask'ten bir tane bildirim onayı gelecek. Hemen onu da onaylıyorum ve burada yeni bir grup ya da mesaj atmamız gerekiyor. İşte bizim site kullanmamızın amacı da tam olarak bu. Burada mesajlaşma yaparak ileride dağıtacağı airdrop'tan faydalanmak. Create new message dediğiniz zaman arkadaşlar, diyelim ki ben geliyorum MetaMask cüzdanımı açıyorum, adresimi kopyalıyorum ve buradaki boşluğa yapıştırıyorum. Create butona tıkladığın zaman adresi alacak ve mesaj onlara gidecek. Biz de arkadaşlarımızla burada mesajlaşarak buradaki airdrop fırsatını dediğim gibi yakalayabiliriz. Create a new group butona tıkladığımız zaman burada bir grup ismi verebiliriz. Grup isminden sonra diğer açıklamaları da yazdığımız zaman grubumuz oluşturacak arkadaşlar. Ben burayı rastgele yazıyorum. Create butona tıkladığım zaman Kripto Orhan grubu açıldı. Hello World yazıyorum buraya ve ilk mesajımı grup üzerinden göndermiş oluyorum. Dediğim gibi bizim amacımız burada mesaj yazmak ve cüzdanımızın burada aktif olduğunu göstermek. Ayrıca X M T P Community platformu var. Bu da Reddit gibi bir platform. Gelip burada bu forumu değerlendirebilirsiniz. Burada da aktif olmanız dediğim gibi airdrop için önemli olabilir. Geliyoruz tekrar buradan login ya da sign up butonuna tıklıyoruz. Giriş yapıyoruz ve burada herhangi bir konu üzerinden yorumumuzu, düşüncemizi belirtiyoruz ve buradaki işlemleri bitiriyoruz. Yaptığımız işlemler bu kadar kısaydı. Sizler de benim yaptığım gibi bu işlemleri yapıp airdrop fırsatını değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, sizlerin desteği bizim için çok önemli. Gerçekten abone sayımız son zamanlarda bayağı bir yükseldi ve izlenme sayılarımız da bayağı bir yükseldi. Bu desteğinizin sürekli devam etmesini istiyoruz sizden ve biz de bu desteğinizin karşılığı en iyi fırsatları sizlere sunmaya devam edeceğiz. Lütfen hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki fırsata kadar görüşmek üzere.